Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugünkü ziyaretçim Türk sinemasının duayeni Salih Eskicioğlu abim gelmiş. Beni mahcup etti. Aslında ben Salih abimi ziyaret edecekken o bu yaşına rağmen ellerinden öpüyorum abi. Hoş geldin.
Rica ederim. Hoş bulduk.
Ayaklarına sağlık diyorum. Bu ben her zamanki bahsettiğim gibi bazı şeyler çırak usta ilişkisi. O bizim ustamız. Biz bu insanların, abilerimizin çıraklarıyız biz.
Sağ ol.
Bir hemşehrim olarak beni Sefaköy Küçükçekmece'ye gelip mekanımızda Nurettin Kahraman, Oktay Kahraman kardeşleri ziyaret etmen bize onur verdi, şeref verdi. Benim naçizane adım her telden Oktay Kahraman. Oktay Kahraman'ı tanıdığın günden bu yana bize ne söylemek istersin? Duygu ve düşüncelerini kısaca Türk sinemasını, sanatımızla ilgili bize bir abi olarak ne tavsiyede bulunmak istersin?
Senin için iyi güzel bir saz çalıyor. Güzel sesi var.
Çok teşekkür ederim.
Güzel bir arkadaşız.
Estağfurullah, sen bizim abimiz, büyüğümüzsün.
Dostluğun iyi.
Sağ ol, var ol, var ol.
Dostluğun çok güzel.
Var ol abim.
Ve sinemaya da böyle iyi arkadaşlar yeni lazım yani.
Allah razı olsun.
Biz artık yaşlandık gidiyoruz. Oktay gibi yenileri lazım.
Peki ben şöyle bir şey söylesem o zaman. Bir Karadenizli büyüğüm abim olarak bize bu bayrağı diyorsun ki sen, yani şunu diyor, bu bayrağı diyorsun Oktay Kahraman teslim alsın, götürebildiği yere kadar arkadan gelen jenerasyona da babalık, abilik yap.
Tabii bayrağı teslim. Tabii tabii. Götürsün. Tabii tabii. O yapsın. Arkadan gelenlere de o yapsın.
Abilik yapsın diyorsun. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii.
Peki abi, Türk sinemasında böyle unutamadığın küçük anıların var mı böyle bize anlatsan, dostlarım izlese?
Çok bir tane değil ki hangisini
Sen bize bir tanesini içinden böyle sevdiğini anlatsan, böyle bir hatıramız olsa seninle.
neyi anlatayım abi? Hemen gelmiyor ki insanın aklına. Şeyi anlatayım ben. İlk geldiğim günü anlatayım.
Çok iyi olur.
Şimdi çok sevdiğim sinema.
Evet.
Çok merak ediyordum.
Evet.
İstanbul'a geldim. Daha 19 yaşındayım. Beyoğlu'ndayım. Geziniyorum. Yeşilçam'a girmişim. Eski Yeşilçam. Şimdiki yukarısı aşağısı eski Yeşilçam.
Yeşil değil. Evet, evet. Asıl Yeşilçam.
Oradayım.
Evet.
Gelir misiniz, oynar mısın dediler. Bir iş var.
Evet.
Gelirim dedim. Evet gideceğim. O kadar çok sevdiğim Ayhan Işık'mış.
Of.
Ondan karşı karşıya olacağım.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Küçücük bir şey ama ben sevdiğim bir şey.
Senin için çok büyük.
Tabii ne diyorsun?
Karaköy'de Mısır Çarşısı'nın orada küçük bir şey vardı caminin yanında. Oradan kaçıyor. Nur Emri filmi. Kaçıyor. Kovalıyor onu polisler. Ben de o caminin önünde duruyorum, o yuvarlak geçitin önünde. Gelip bana bir çarpıyor. Ben tabii arka üstü düşüyorum, kalkıyorum. Küçük bir küfür gönderiyor.
Gönderiyorsun. <laughs>
Ayhan Işık rahmetli, Allah rahmet eylesin.
Amin. Amin.
Dünya iyisi bir abimizdi.
Ne güzel, ne kadar güzel bir şey.
Ve ondan sonra sinema aşık oluyorum. Devam ediyorum.
Merhaba diyorsun Türk sinemasına.
Merhaba, Uğur filmle başlıyorum. Kamera arkası. Bazen figüran oynuyoruz.
Çırak.
68'de, 67, 68'de Yaprak Dökümü çekiliyordu. Yarısında ben Trabzon'a gittim. 4,5 sene Trabzon'da memurluk yaptım sigortada. Benim sinema aşkım hiç bitmedi. Yine döndüm.
Hala devam ediyor mu abi?
Yine döndüm. O zaman tabii polis oynuyorduk. Fazla şey oynamıyorduk. Allah rahmet eylesin. Nalkafa Mustafa diye bir arkadaşımız vardı. Eski. Ahmet dedi, böyle kekelerdi. Sen dedi eski kavgacısın dedi, niye polis oynuyorsun bir gün iki gün? Kavgacı oynayacaksın dedi. Prodüksiyon yapıyordu, çağırdı beni. Allah razı olsun. Ondan sonra aksiyon filmlerde, karakter filmlerde tabii 8 gün, 10 gün her filmde oynamaya başladım.
Ana karakter. Ana karakter, evet.
Bir gün, iki gün oynuyordum. Komiser oynuyordum, polis oynuyordum. Oradan sonra işte diyelim 65'te başladık. Şimdi de yaşımız 77, 55 sene Yeşilçam'dayım.
Maşallah. Çok güzel.
Bayrağı Oktay kardeşimize veriyoruz.
Çok teşekkür ederim abim. Ayaklarına sağlık diyorum.
Yürütür inşallah, iyi de yürütür. Yürüteceğine de eminim.
Allah bin kere razı olsun diyorum. Şimdi ben de Allah bu canı, teni, bedeni bize verdiği müddetçe vakit bulduğum zaman bizim ekmek yediğimiz mekanımız, ben oto tamiri, kaporta, boya, boyasız göçük, seramik kaplama buradayım.
Senden de.
Ben de bunun haricinde de 1982-83 yıllarında Ejder'in İntikamı ilk karate filmini çeviren Nihat Yiğit hocama saygı sevgiler.
Evet, Nihat tanırım, çalıştık.
Ferhat Özsert hocamın, Allah gani gani Ferhat hocamı rahmet eylesin. İlk Aşihara Karate'yi Türkiye'ye getiren Hakkı hocam Şotokan'ı, Ferhat Özsert Aşihara Karate'yi getiren Ferhat Özsert'i, Hakkı Koşar'ı, Hakkı hocamızı.
65'ten tanırım. Hakkı.
Ben de Şotokancıyım, eski Şotokancılardan. 25 yıl karate yaptım.
Sinemayla tabi o zaman bizi tanıştırdılar. Rahmetli oldu. Yine Giresunlu bir hocam vardı. Bahtiyar Göveloğlu, Türkiye Cumhuriyeti Karate Federasyonu'nun as başkanlığını yapıyordu abi. Biz de demek ki biraz, demek ki Ahmet abi, bizde de biraz yaşlar ortaya çıkıyor böyle konuştukça.
Daha yaş yok hala daha gençsin ya.
Tabii. Yok tabii ben fırtına gibi her telden Oktay Kahraman deyince izleyicilerime şunu söylemek istiyorum.
Tabii tabii.
Zaman zaman oto tamirini temsilen bulunuyorum. Zaman zaman Yeşilçam'ı temsilen bulunuyorum. Zaman zaman türkü söyleyip işte Erkan Ocaklıları, Kamil Sönmezleri, Karadeniz'in Yıldıray Çınarlarını yaşatmaya çalışıyorum. Onlar benim hep ustalarım. O duayenlerimiz bizim. Zaten bütün mesleklerde çırağa, ustaya saygı olmazsa, çıraklık yapamazsan, figüran çırak olmazsan başarı olmaz. Sen insan olamazsın. Önce ustanın ellerini öpeceksin. Ustaya saygı olmazsa sanat olmaz. Onun için ben tekrar tekrar yine ölen üstadlarımıza rahmet diliyorum. Yaşayan çınarlarımıza sağlık diliyorum. Ben sana o zaman bir sürpriz yapayım. Böyle bir Karadeniz'e seni götüreyim. Sazımızın da akordu bozuk ama olsun, fazla vaktimiz yok böyle. Ben seni sevdim, dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim, dünyalara bildirdim. Endirdin kaşlarını, babani, babani mi eldirdim. Endirdin kaşlarını, endirdin kaşlarını, babani, babani mi eldirdin. İn dereye, dereye de al dereden taşları. İn dereye, dereye al dereden taşları.
Geçti benden sevdalık, al cebim, al cebimden saçları. Geçti bizden sevdalık, geçti benden sevdalık, al cebim, al cebimden saçları. Sevgili abim,
Allah rahmet eylesin. Kamil Sönmez'e bunu şey yapalım.
Erkan Ocaklı'ya hep bunları çaldılar, okudular, Yıldıray Çınar'lara.
Bunlara evet. En çok da Kamil Sönmez söylerdi.
Söylerdi değil mi abi? Evet, duayenimiz o.
Abi.
Sevgili Hertel'den Oktay Kahraman izleyicileri. Abi benim bir de şimdi YouTube kanalı açtım. Bunu inşallah oraya atacağım. Bir abim olarak tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinden, tombiş yanaklarından öpüyorum ama şu pandemiyi bir atlatalım ondan sonra. Kurban olurum.
Ben seni öperim. Sağ ol.
Var ol, sağ ol, hoş geldin diyorum abi. Allah'a ısmarladık. Şöyle bir bay bay yap.
Kameramanımız da oğlum Murat Eskicioğlu.
Murat Eskicioğlu kardeşim, sana da çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin, şeref verdin, ayaklarına sağlık.
Hoş bulduk.
Arkaya da bir böyle zoom yap.
Ben teşekkür ederim.
Kamil Sönmez.
Yap, yap, bir çevir, heh.
Kamil Sönmez arkada.
Orada Kamil abi de bir göster Erkan Ocaklı'yla. Yaklaş, heh. Bunlar bizim ustalarımız.
Sevgili kardeşlerimiz.
Evet, canlarımız. Hoş kalın, dostça kalın.